İyi günler sevgili arkadaşlar. Websilah Danışmanlık Hizmetlerinden ben Şakir Erdoğan. Bu videoda iki farklı şehirde olup birbirine silah devri 6136 tabanca devri yapacak şahısların yapması gereken işlemleri kısaca anlatacağım. Bu illerden biri İstanbul olsun, diğeri de Ankara olsun. İstanbul'daki arkadaş eğer devir işlemini karşı tarafa, yani silahını karşı tarafa hibe edecekse İstanbul'da yapacağı şey çok basit. Sadece adına kayıtlı silahına ait Ankara'da silahın karşısında bulunan mülki makama yazacağı bir dilekçe. Adıma kayıtlı şu çap ve seri numaralı silahımı şu kişiye hibe yoluyla devrediyorum deyip dilekçesini imzalayıp arkasına da silah ruhsatının fotokopisini koyarak Ankara'daki silahı alacak kişiye kargolamakla ilk etapta yükümlü. Ankara'daki şahıs bu dilekçenin bir sureti de kendisinde olacak ve kendisi hazırlayacak. Şu kişi adına kayıtlı şu çap ve seri numaralı silahı hibe yoluyla devir alarak evimde, iş yerimde bulundurma veya taşıma ruhsatı istiyorum diyerek dilekçesini tamamlayacak. Ve hazırladığı evraklarla beraber ikamet ettiği yerin mülki amirliğine dosyasını teslim edecek. Mülki amirlik gerekli araştırmalar yapacak. Bulundurmaysa bulundurma, taşımaysa taşıma, bu işlemleri hazırlayıp söz konusu şahsa noter devir yazısı verecek. Aynı zamanda silah İstanbul'da olduğu için alıp gelmesi için ayrıca silah nakil belgesi de verecek. Bu silah nakil belgesi yeterli makul bir süre olarak sınırlanır. Kanunda, yönetmelikte bununla ilgili net bir süre yoktur. Makul süre 2 günü yeterlidir. Gider şahıs noterini yapar, ertesi günde döner gibi. Daha sonra Ankara'daki şahıs elinde noter devir yazısı ve silah nakil belgesiyle İstanbul'a gelebilir. Burada İstanbul'daki şahıslar notere giderek noterde devir işlemlerini yapacaklar. Oradan alacağı noter devir yazısı ve silah ruhsatını noter devir yazısıyla ve nakil belgesiyle Ankara iline dönerek ikamet ettiği yerdeki birime bunları ibraz edecek. Söz konusu birimde bunu önce geçici ruhsat, arkasından da diğer ruhsat işlemleriyle finale erdirecek. İşlemler bu kadar basit. Bu konuda tereddüt yaşayan ve danışmanlık hizmeti almak isteyen kişiler bizimle irtibata geçebilir. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.